Arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle hepsi buradan aldığımız Acer SAE serisi arkadaşlar. 27 inç bir monitör bu. FHD LED monitör.
Full HD. Full HD.
Evet.
27 inç 69 santim arkadaşlar.
Şurada her şeyi gösteriyor. IPS panel arkadaşlar. 27 inç 1920 1080p 0 0 frame. Ultra ince diyor arkadaşlar. Burada ekran gözünüzü yormayacak şekilde diye açıklamışlar burayı.
IPS. Evet. Yeni geldi.
Yeni geldi. Direkt açtık.
Yırtıcı kargodan.
Islanmışlar.
Evet. Evet.
Dışarıda kar yağıyor.
Evet.
Yavaştan açmaya başlıyorum ben.
Yok elini çek oğlum. Çek oğlum elini. Yiğit elini çek.
Çek elini ya.
Elini çek babacığım.
Bunu ustalar açabilir sadece.
Dur önce aç oğlum dur.
Şöyle.
Aç aç aç. Faturasını da kenara koy.
Dur.
Aa, çizik atıyor oğlum. Çizik atıyor. Çizik atıyor.
Attım attım.
Oğlum kenarına çizik atsana.
Şuna gerek var mı?
Çizik atla kenarına.
Şuradan şöyle bir şey var. Bunu göstermiyorum.
Tamam tamam. Göz koy oğlum.
Şöyle.
Çek oğlum. Yiğit çek.
Açılmıyor mu?
Bak çizik, çizik bu oğlum.
Arkadaşlar şöyle çizik atalım. Şurada şöyle. Şöyle açıldı.
Aç oğlum aç aç. Kes kes.
Şöyle. Şurada bir şey var. Ondan açılmıyor. Bekle. Şurada acelesini kestik.
Aç oğlum aç aç.
Şöyle
Orasını da kes, öbür tarafta kes.
açıldı. Şu anda arkadaşlar. Baya büyük ekran.
Daya oğlum sen.
Kamerayı ben alayım.
Güzel paketlenmiş arkadaşlar. İnşallah içi de sağlamdır.
Eski monitör HP 24 inç arkadaşlar. İçinden çıkacak olanlara bakalım.
Bastır başla.
Gelmiyor. Evet, şunu şöyle atalım. İçinden başka bir şey çıkıyor mu arkadaşlar? Başka bir şey çıkmıyor. Evet.
Kasa çıktı parça.
Tutucu arkadaşlar.
Bu adaptör.
Adaptörü var. Şöyle. Kenar.
3 adaptörü bu 6 6 babacığım.
Şey tutucu.
Bu kaynağı.
HDMI. Güç kaynağı mı?
Güç kaynağı babacığım.
HDMI galiba. Değil mi?
Değil oğlum bu şey. Normal şey çıkmış o. HDMI göndermemişler kablolarına.
VGA.
VGA göndermişler arkadaşlar. Tuhaf.
HDMI var galiba.
HDMI'miz var ama kendimizin öbür ekranda
Şöyle. Arkadaşlar bayağı büyük. HDMI var mı bunda?
var aşkım burada.
Ha.
Şunu yapalım. Uzak çek babacığım.
Şöyle arkadaşlar. Ekran bayağı büyük.
Ekran bayağı büyük ve ince arkadaşlar.
Az sonra HP'nin yanına koyup deneyeceğiz ve.
Evet, önceki şeyimiz HP'nin kaçtı?
Şöyle arkadaşlar 24S.
24.
Dur.
Ya bu ne ya?
Wow. Wow, bu ne böyle ya?
Nasıl sığacak bu oraya?
<laughs> Wow.
Şurada arkadaşlar renkleme şey var.
Wow. Tamam, babacığım.
Oyun için.
Burada evet, burada düğmeler var. Arkalarına bakalım babacığım. Arkasında ne varmış?
Sen kameraya HDMI var arkadaşlar bir adet.
Ne varmış Osman?
Bir adet DVD şey var, VGA var ve güç kaynağı var.
Güç kaynağı HDMI. Evet.
Sen kameraya, ben takayım istiyorsan.
Burada da şeyler var. Tamam babacığım, şey yapsın. Kapat. Kuracağız arkadaşlar. Kurunca şey yapalım.
Nasıl kapatayım?